Günaydın YouTube. Her zamanki gibi bugün yine Georgia olanca sıcaklığıyla içimizi ısıtmaya devam ediyor. Şu havaya bakar mısınız? Şu güneşe, şu manzaraya. Georgia'ya baktıkça canım Ankara'mı anımsıyorum. Ne diyoruz arkadaşlar? Her zamanki gibi bugün yine enerjiyiz, dinamiyiz, bomba gibiyiz. Olanca enerjimizle Georgia'yı kucaklamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Georgia'da yeniyiz. Bu ne demek? Bu ne demek? Gezilecek, görülecek ve yapılacak çok şey var demek arkadaşlar. Ama ondan önce taşındığım yeri şöyle bir göstereyim. Şöyle bir bakar mısınız? Arkadaşlar, siz istediğiniz sürece daima umut vardır ve step by step, step by step Amerika'da başarı basamaklarını yavaş yavaş tırmanıyoruz arkadaşlar. Geliyor, gelmekte olan diyoruz ve günümüze başlıyoruz. Ama first coffee. Arkadaşlar, şimdi sabah kahvaltı yapacağımız yere geldik ve işte size şöyle ortamı göstereyim. Şu arka tarafta Willie's var, bir önceki videoda hatırlarsınız belki. Ve buralar böyle küçük küçük lokal lokal böyle yemek yerleri var. Hepsini denedik arkadaşlar. Sizlere de göstereceğim hepsini. Her birinin tadı, lezzeti, ortamı efsane, apayrı. Ama şu an sabah ve kahvaltı yapmamız lazım. Şöyle Panera Bread'e geldik arkadaşlar. Şöyle arkadan göstereyim, okunuyor mu bilmiyorum. Lokasyonumuz böyle, gayet merkezi bir yerdeyiz. Haydi o zaman girip biraz kahvaltı yapalım. Ve şöyle içeri giriyoruz arkadaşlar usul usul. Burası böyle küçük bir fırın gibi ama o kadar tatlı ki çok güzel ürünleri mevcut. Size şöyle ortamı göstereyim. Ve burada da bizim en sevdiğimiz kahve menüsü. Burada kahveler sınırsız. Bilirsiniz ki kahveyi severiz. Sınırsız kahveyi daha çok severiz. Onun için haydi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, siparişimizi verdik ve burada menü fiyatları şöyle, isterseniz videoyu durdurup bakabilirsiniz. Şöyle çorbalar mevcut, salatalar mevcut, tavuklu salatalar, barbekü salatalar mevcut. Coffee and tea. And also size burada kahve ve çayla ilgili başka bir şey daha söyleyeceğim. Hemen şöyle size gösteriyorum. Bagel'lar da burada. Küçük simitler. Ve hepsi çok güzel arkadaşlar. Haydi başlayalım o halde. Arkadaşlar, kahve yanımıza geldik. Burada bir bardak alıyorsunuz ve buradaki kahvelerden istediğinizi istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Ama benim favorim Türkiye'de de olduğu gibi fındıklı. Hemen şuradan bir fındıklı kahvemizi alalım. Bunlar taze oluyor ve oldukça lezzetli, bayağı da bayılıyorum. Burada istediğiniz süt çeşidini de seçebiliyorsunuz. Ama all the time biz sade severiz arkadaşlar. Özellikle böyle aromalı kahveleri. Kahvemizi de aldığımıza göre Haydi başlayalım. Arkadaşlar geldik ve kahvaltımızı aldık. All the time kahvemiz de elimizde. Kahvaltımıza başlayalım. Ama size önce şöyle aldıklarımı göstereyim. Arkadaşlar şöyle ufak bir tatlı aldım. Biliyorsunuz ki kahvenin yanına en çok yakışan şey tatlıdır. Ve tatlıyla aram bayağı iyidir. Cinnamon diye bu vanilya üzerinde vanilyalı hafif böyle içerisinde tarçın var. Böyle portakal kabuğu aroması arkadan böyle yavaş yavaş geliyor. Ve bildiğiniz üzere bu da arkadaşlar simit, bagel diye geçiyor burada. Susamlı simit gayet güzel ve içerisine şöyle bir tane aroma var arkadaşlar. Ballı, peynirli ve oldukça da lezzetli arkadaşlar. Bunu sürdüğünüz zaman bu simit de artık tatlı yerine geçiyor ve 10 numara lezzetli oluyor. Ve fındıklı kahvemizle kahvaltımıza başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar buranın şöyle bir kampanyası var. Kahve ve içecek üyeliği alıyorsunuz. Bir aylık. Zaten ilk müşteri olursanız ilk bir ay size ücretsiz veriyor. Ondan sonra bir ay için yanılmıyorsam 13 dolar bir para alıyor sizden ve sınırsız istediğiniz kadar çay, kahve, işte soğuk içecekler, meşrubatlar, su, aklınıza ne gelirse hepsinden sınırsız bir şekilde içebiliyorsunuz. Ve her 2 saatte bir de yeni bir bardak alabilirsiniz. Mesela diyelim aldınız, sabah kahvenizi aldınız, 2 saat sonra gelip bir kahve daha alabilirsiniz farklı bir bardakla. Ama burada olduğunuz sürece aynı bardakla istediğiniz kadar sınırsız olarak içebiliyorsunuz. Bedava arkadaşlar. Yani Türkiye'de belki şu an eminim ki bir kahvenin fiyatı 70 liradır. Burada bir aylık üyeliğine 13 lira veriyorsunuz. Sınırsız 30 gün boyunca ye, iç, ye, iç, artık sonrasında size kalmış arkadaşlar. Onun için burada imkanlar şehri, imkanlar ülkesi ve eğer bu tarz offerları takip ederseniz Amerika'da gayet ucuz bir şekilde, gayet uygun bir şekilde tasarruf yaparak yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Biz tasarruf için değil ama benim ofisime burası yakın olduğu için burayı tercih ediyorum. Ama yine de güzel. Onun harici mesela Starbucks'a giderseniz bir kahveye 3,5-4 dolar veriyorsunuz. Her gün tabii Starbucks'taki kahveyle buradaki karşılaştırılmaz, o ayrı bir şey ama yani uygun bir şey olsun, kahvemi içeyim, kahvaltımı yapayım diyorsanız buralar çok uygun arkadaşlar. Bu arada aldıklarımı size söyleyeyim. Overall'da 7,5 dolar tuttu. Kahve üyeliğimiz vardı normalde 11 dolar falan, kahvenin ücretini direkt düşüyor zaten. 7 dolar tuttu. Bir de buraya sürekli geldiğiniz zaman size kampanya yapıyorlar işte. 2 dolarlık indirim çeki veriyorlar. %50 indirim çeki veriyorlar. Onların hepsi uygulamaya tanımlanıyor. 2 dolar da kullandığım zaman şu gördüğünüz şu Dörtlü menü bana 5,5 dolara mal oldu. Bedava arkadaşlar. Şu an eminim ki Türkiye'de bir simit 5,5 TL'den fazladır. Ve şu anın güzelliğine bakın. Tabii gurbet. Gurbet zor. <laughs> Ama arkadaşlar şöyle de bakınca insanın içi açılıyor arkadaşlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Buraya geldikten sonra kilo almaya başladım. Acilen zayıflamam lazım. Çünkü ben bir yoksulluktan kurtuldum arkadaşlar. Garibanlıktan kurtuldum. Oradayken çektiğim hayatı, yani size gösterdiğim kadarını biliyorsunuz. Yürümek bir dert, evde bir şeyler yiyemiyoruz, ortam kötü. Bazı insanlar işte, ben normalde severim para harcamayı. Harcarım, yaparım ama etrafımdaki insanlar yapmazsa ben de yapmam çünkü hani ayıp olur diye düşünüyorum. Hani sen de var, sen yersen diğeri yemezse olmaz. Onun için ben de yemiyordum ve süzülmüştüm. Yorumlar geliyordu. Abi eridim, bittim, bu Amerika sana yaramadı diye. Ama inanın arkadaşlar, inanın gerçek hayatımı buldum ve burası tam bana göre, her şeyin mükemmel olacağına inanıyorum ve step by step Amerika'daki Amerikan rüyasına giden adımları yavaş yavaş adımlıyoruz arkadaşlar. Haydi o zaman kahvaltımıza dönelim. Arkadaşlar güzel bir AVM'ye geldim. Şöyle kameramızın ayarını yapalım. Ve burada AVM'ler öyle Türkiye'de alıştığımız gibi iki katlı, üç katlı, beş katlı değil. Genelde tek katlı veya iki katlı oluyor. Hatta şu arkamda böyle eskilerden bir traktör var arkadaşlar. Yeşil traktör. Önceden mahallelerde böyle kırmızı traktörler olurdu. Arkasında böyle takılırdık, giderdik. Patates soğan satarlardı lan. Ne günlerdi be. Ah ah, nereden nereye arkadaşlar. Şu anda geldik ve AVM'de geziyoruz. Bu açık AVM tarzı var burada. Türkiye'de de bazı yerlerde var. Mersin Forum AVM var. Ankara'da Forum Ankara'nın da böyle bir yeri var. Açık AVM tarzları da güzel arkadaşlar. Ralph Lauren var. Banana Republic var. Bunların hepsi Türkiye'de bayağı high level arkadaşlar. Gerçi burada da öyle şey değil yani. Ucuz olan markalardan değil. Gayet güzel. Mesela şurası ne burası? Wow, Gap. Gap'in önüne geldik arkadaşlar. Birazdan içerilere gelip Fiyatlara da bakacağız. Bir karşılaştırma yapacağız. Böyle geziyoruz arkadaşlar, bakalım ne var ne yok buralarda. Hava çok güzel. Tam böyle benim sevdiğim havalar. Dışarısı sıcak, böyle hafiften hafiften böyle üzerinize bir rüzgar esiyor. Anlatamam arkadaşlar, anlatamam. Şöyle ince bir kazak giydim. Böyle dışarıda geziyoruz. Ve şuna bakın ya. Şuna bakın ya. Şu güzelliğe, şu harekete, şu insanlara, şu enerjiye bakın arkadaşlar. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Gezerken öğreniyoruz. Öğrendikçe keşfediyoruz arkadaşlar. Bir bakalım bir de buralarda. Hemen şöyle göstereyim size. Oo. Samsonite, New Balance. New Balance falan bu da böyle çok yüksek bir marka değil ama New Balance'ın da bazı modellerini severiz arkadaşlar. Rahat modelleri mevcut. Samsonite. <laughs> Ah Samsonite. Ah. 6000-7000 TL'ye bir valiz satıyorsun. Buralarda bedava. 50 dolar, 70 dolar, 110 dolara üçlü set alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı ya? Hemen arkadaşlar. Kamerayı görenler gülüyorlar, selam veriyorlar. Sen nasıl bir şeysin ya? Sen nasıl bir şeysin arkadaşlar? YouTube'da da arkadaşlar adım adım, adım adım takipçi sayılarımız artıyor. Sizden o kadar güzel yorumlar alıyorum ki inanın çok mutlu oluyorum ya. Ailesiyle birlikte sabah kahvaltı yaparken beni izliyorlar, bana atıyorlar. O kadar mutlu oluyorum ki gerçekten. Sizden böyle güzel yorumlar, güzel fotoğraflar geldikçe diyorum ki Mahir doğru yoldasın ve bu yoldan devam etmelisin diyorum arkadaşlar. Hepinize binlerce kere teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Arkadaşlar şöyle size etrafı da göstereyim. Şurada Levi's var. Lee var. Lee ile zaten Levi's yan yana. Hemen şurada bir Nike var. Ve tarzlar öyle arkadaşlar. Loft Outlet. Bilmiyorum bu outlet'in adı ne ama bayağı sevdim yani. Güzel. Bakalım bu storeların içinde ne var? Oo, benim sevdiğim parfümlerin olduğu yerler şöyle. Hemen bir gidip bakalım içeride bir parfüm fiyatlarına bakalım nasılmış. Arkadaşlar parfümcüye girdik ve her tarafımız acayip parfüm koktu. Parfümleri çok severim. Birkaç tane special parfümüm de vardır. Onların fiyatlarını sordum. O kadar uygun ki anlatamam size ya. Gerçekten yani yüzlük parfüm, 200'lük, yani yüzlükle 200'ün arasında çok minimum bir fark var. 30 dolar gibi bir fark var. Hiçbir şey yani. Hani 200'ü al bitiremezsin 200'lüğü. Banyo yap böyle her tarafına sık. Birkaç tane de tavsiye aldım içeride, çok güzel kokular vardı. Hatta burada offerlar bile var. Bir al, ikincisi %50 indirim. Veya bir tane al, ikincisi %30 indirim. Yani bedava arkadaşlar. Yani Türkiye'de bizim halkımız doldurma parfüm sıkmayı sever ama doldurma parfüm de böyle çok ağır kokuyor. Çok Yani nasıl söyleyeyim size? Çok şekerli oluyor ve kalıcılığı çok uzun süre olmadığı için orijinal parfüm severiz. Arkadaşlar, çok sevdiğim bir söz vardır. Sabancı'nın sözüdür bu. Ben ucuz mal alacak kadar zengin değilim der. Onun için arkadaşlar bu sözü hayat mottom haline getirdim ve bunun doğrultusunda ilerliyorum. Daima orijinal parfüm diyoruz arkadaşlar. Ve birkaç gün sonra veya birkaç hafta sonra tekrar gelip şu an evde parfümlerim var. Onlar da bitmek üzereler. Bir iki tane güzel bir parfüm alacağım. Eğer beğendiğiniz parfümler varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Hepsini deneyip benim tarzımsa eğer almayı düşünüyorum. Mutlaka yorumlara yazın. Hepsini deneyeceğim arkadaşlar. Hadi devam edelim o halde. Arkadaşlar, o AVM'den çıktım ve yeni bir açık hava AVM'sine daha geldim. Burası birazcık daha merkezi bir yerde. Daha güzel, daha üst segment bir AVM. Orası da güzeldi ama burada zaten farkı anlarsınız arkadaşlar. O kadar güzel ki size anlatamam. Açık hava AVM tarzını Türkiye'de de beğenirdim ama burada gerçekten inanılmaz. Mükemmel bir şey. Şöyle deri ayakkabılar, tarzlar falan var ya, biz zaten deriyi severdik ama buradaki tasarımlar da cidden daha farklı, daha hoş. Güzel bir dondurmacı var. Birazdan gidip dondurmamı alacağım oradan ama öncelikle şöyle bir etrafa şöyle bakayım diyorum arkadaşlar ve sizlere de göstereyim. Burası neymiş? Burada da yine bir Nike var. Nike. Nike her yerde arkadaşlar. Nike ve Adidas Amerika'da bayağı popüler. Türkiye'de de bayağı popüler ama bu da zaten ucuz. Special modeller hariç. Onlar zaten Türkiye'de ulaşılmaz. Ama onun haricinde burada 40 dolara, 50 dolara Nike, Adidas alabiliyorsunuz. Ve size şöyle etrafı göstereyim. Ve şu arkadaki figürü gördünüz arkadaşlar. Mevlana gibi dönüyor. Arkadaşlar hayat ya. Hayat, yemin ederim. Hayat bu da güzel. Şu etrafa bakın. Şu motivasyona, şu insanlardaki mutluluğa. Herkes gülüyor ya. Herkes gülüyor ya. Ben sanırdım ki sadece ben enerjiyim, dinamiyim, bomba gibiyim. Bu da herkes böyle arkadaşlar. Herkes demeyeyim ama çoğunluğu öyle. O halde devam edelim bakalım.
Arkadaşlar, yürüyordum ve bir takipçimle karşılaştım. Hey, Tell something about the absolutely beautiful day.
Hey. It is a gorgeous day out here at the Avalon.
Arkadaşlar, görüyorsunuz, her yerdeyiz ya. Her yerdeyiz. Bu nedir ya? İşte geldik arkadaşlar. Benim parta. Rolex. I will buy one of them, but not today. It will be one day. Exactly one day. Arkadaşlar, dondurmacıya geldik ve burada acayip special dondurmalar var. O kadar güzeller ki anlatamam. Arkadaşlar, dondurmamızı aldık ve de burası bayağı popüler bir dondurmacı. Şöyle size ortamı da göstereyim. Karamelli aldım, coconutlı aldım, bir de wild berry aldım. 10 numara şeyler arkadaşlar. Bu benim favorim. Zaten bu waffle içerisinde servis ediyorlar. Haydi başlayalım o halde. Arkadaşlar, dondurmadan sonra olmazsa olmazımız Starbucks'ımıza geldik ve kahvemizi sipariş ettik. Burada her yerde Starbucks'ın tarzı biraz farklı. Ama burayı sevdim. Bayağı da kalabalık insanlar. Kahve için sabırsızlanıyor. O halde kahvemizi alalım. Bugünün tercihi Flat White'dan yana oldu arkadaşlar. Çünkü hafif bir sert olsun dedik kahvemiz. Ve Flat White'ımız için sıramızı bekliyoruz. Arkadaşlar, kahveye giden yolda beklenilen sıralar kutsaldır diyoruz. Ve kahvemizi sonunda aldık. O halde güzel bir kahve molasından sonra iyi bir yemek için yola çıkacağız. Ama first coffee diyoruz. Arkadaşlar, Mevlana diye söylediğim mekana akşam yemeği için geldim. Mekanın adı Rumi's Kitchen. İran restoranı ve o kadar güzel bir yer ki anlatamam size. Hemen Mevlana'mızı da şurada görebilirsiniz. İçerinin ambiyansı, bu dışarının ambiyansı. Birazdan da içerinin ambiyansını size göstereyim. Ve içeri doğru girelim bakalım. Arkadaşlar, mekanın içerinin ambiyansı bu şekilde. Tarzlar Türk kültürünü andırmasa da biraz similar. Similar olduğu için burayı tercih ettik ve lezzetlerden de güzel olacağından o kadar eminim ki. Neyse, işin şakası bir yana, İran sofrasını, Afgan sofrasını severiz ve burada da ortaya karışık bir şeyler aldım. Bakalım ne gelecek, lezzeti nasıl olacak arkadaşlar, ama burayı sevdik. Bir Türkiye'deki masa başı Aspava değil ama ne yapalım? Umduğumuzda değil, bulduğumuzda idare etmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Çünkü gurbetteyiz. Arkadaşlar, burada çünkü İranlar ve Afganlar sağ olsunlar ikram seviyorlar. Bunların hepsi ikram. Şöyle nane, tuz ve zeytin, ceviz filan, tam enerji bombası arkadaşlar. Şurada suyumuz da böyle. Sistemler böyle arkadaşlar. Şöyle ekmeğimiz de geldi. Bu Lavaşa benziyor ama gayet güzel. O halde bana afiyet olsun. Arkadaşlar yemeğimiz geldi ve olay budur ya. Olay budur. Şu manzaraya bakın ya. Lezzet şöleni arkadaşlar. Şöyle bir şey var mı ya? Bunu yiyen adam yaşlanır mı arkadaşlar? Ölür mü dersiniz? Ölür mü ölmez mi bilmem ama yedikten sonra hislerimi, duygularımı paylaşacağım. 10 numara gözüküyor. Altındaki arkadaşlar direkt şişte eti pişiriyorlar. Üstündeki de bizim Adana kebap olarak tarif edebiliriz ve safranlı pilavı domatesiyle birlikte. O halde daha fazla dayanamıyorum. Ben başlıyorum. Arkadaşlar İran sofrasında ve Afgan sofrasında sumağın yeri çok ayrı. Onun için sumağı da yemeğin yanında getiriyorlar ve sumaklı deniyorum şu an. Tadı enfes. Anlatamam size, mükemmel bir lezzet var. Ve şöyle bir deneme yapalım. Arkadaşlar sumak efsane. Anlatamam ya. Böyle bir lezzet yok ya. Arkadaşlar bilin bakalım neredeyim. Biraz kostüm değiştirdik. Çünkü Georgia'nın gece hayatıyla karşınızdayım arkadaşlar. Size şöyle line'ı göstereyim. Bu line böyle uzayıp gidiyor. Buranın bayağı böyle popüler mekanına geldik ama dediğim gibi fazla popüler olunca bu sıra böyle uzayıp gidiyor. Biz de ne yapalım? Hava soğuk, elimizde kahveyle sırada bekliyoruz. Bakalım içeride neler bizi bekliyor, nelerle karşılaşacağız. Haydi içeri girelim o zaman. <laughs> Ama ben böyle diyorum, içeri girmem en az bir saat bulacak. Bu sıra bitmiyor çünkü. Bu sıra bitmiyor. Ama kahvem yanımdayken bize bir şey olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar yedik, içtik, gezdik, dolaştık derken bir günün daha sonuna geldik. Mekanda çok fazla video çekemedim çünkü hemen güvenlik geliyor ve bu da video çekmek yasak diyor. Bundan dolayı arkadaşlar, yoksa biliyorsunuz ki her zaman sizi düşünürüm ve yaptığım her şeyin videosunu size çekip göstermek isterim. Ama bazen, bazen olmuyor be arkadaşlar. Belki başka mekanlarda izin verirler ve size daha güzel çekimler, daha güzel anılar bırakabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bayağı yorulduk. Ben yavaştan uyku moduna geçiyorum. Ama hala kanalıma abone olmadıysanız hemen şu aşağıdan kanalıma abone olup beğenip videolara yorum yapıp aklınızdaki her şeyi rahatlıkla sorabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadar bütün hepsine cevap vereceğim. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.